Arkadaşlar, bugün Bilgi Sarmalı kitabımızın sekizinci testi ve özellikle de vitaminler testiyle karşınızdayız. İlk sorumuzda vitaminlere ait bir takım özellikler verilmiş ve bu özelliklere ait vitaminlerin hangisi olduğu soruluyor. Bakın, birinci öncülde özellikle yaraların iyileşmesi, aynı zamanda kalsiyum ve fosfat gibi önemli minerallerin emilimine katkı sağlaması ve kasların kasılmasında görevli vitamin hangisidir deniliyor. Bu hangisidir arkadaşlar? Özellikle kalsiyum ve fosfattan aklınıza D vitamini olarak gelecek. İkinci vitamine baktığımızda hücreler arası madde yapımı, bağışıklık sistemi ve özellikle hemoglobinin oluşmasında etkili olup eksikliğinde skorbut görülüyorsa zaten skorbut görünce hemen ne yapıştıracağız? C vitaminini yapıştıracağız. Kanın pıhtılaşmasında etkili kimdi? Pıhtılaşma deyince de K vitaminini yapıştıracağız. O zaman bu vitaminimiz sırayla D, C ve K'dır. Cevabımız Bursa şıkkıdır. İkinci soruya baktığımızda vitaminlerin genel özellikleriyle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır denilmiş. Vitaminler Adana, e, A şıkkında bitkiler ihtiyaç duyduğu vitaminleri kendi sentezliyor. Hatta bizler de vitaminleri bitkilerin sentezlemiş olduğundan dolayı beslenme yoluyla alıyoruz. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Tabii ki. Neden? Çünkü organik moleküllerdir. B ve K vitaminleri kalın bağırsakta bulunan bakterilerce sentezlenir. Evet, özellikle bizlerde bu mutualist yaşam gereği bakterilerle karşılıklı bir madde alışverişi yapıyoruz. Edirne'de hem enerji maddesi olarak yıkıma uğramaz. Evet, ne kadar çok reklamlarda anlatsalar da enerji verir, enerji verir. Hayır arkadaşlar, enerji vermez. Bizler onu enerji verici olarak kullanmayız. Ama Ceyhan şıkkında dikkat ederseniz monomer ya da polimer halde olur. İkisi de olmaz arkadaşlar. Çünkü vitaminler özellikle basit yapılıdır. Biz bunları monomer ya da polimer olarak tabir edemeyiz. O yüzden Ceyhan şıkkımız yanlıştır. Üçüncü soruya baktığımızda suda eriyen vitaminler günlük alınan meyve ve sebzelerde bulunur. Bundan dolayı depo edilmez. Hatırlarsanız suda eriyen vitaminlerimiz kimlerdi? B ve C vitaminleriydi. Ve özellikle burada şöyle bir yıldız atmak istiyorum. B on iki hariç diğer vitaminler depolanmaz. Ama B on ikiyi ekstra olarak özellikle sinir sistemimizde çok aktif bir şekilde kullandığımız için depolamak zorunda kalabiliriz. Buna göre aşağıda verilen vitaminlerden hangisinin eksikliği diğerlerinden önce çıkar? O zaman mantık olarak düşündüğünüzde eğer siz suda eriyen günlük fazlasını attığınız vitaminlerin eksikliğini hemen hissedebilirsiniz depo edilmiyorsa. A, D, K, E vitaminleri bizim için yağda eriyen ve özellikle karaciğerde de depo edilen vitaminlerdir. İşte bu yüzden biz bunları eksikliğini hemen anlayamayız. Neden? Depolardan kullanırız. Ama B'nin B on iki hariç diğer türevlerini B bir, B üç, B altı, B dokuz şeklinde türevlerini ya da C vitaminini günlük almamız gerekir. Almadığımız takdirde eksikliği bize çeşitli metabolik hastalıklar olarak geri döner. Dördüncü sorumuzda yine belli bir vitamine ait özellikler verilmiş. Bu vitamin bize hangisidir diyor. Bakın ilk dört soruda dikkat ederseniz vitaminlerin çeşitlerini ve her bir vitaminin hangi sistemde görev yaptığını ya da eksikliğinde ne tarz bir metabolik hastalık ortaya çıktığını bilmeniz gerektiğini bize anlatıyor. O zaman baktığımızda dördüncü sorumuzda hücre yenilenmesi, bakteri ve virüslere karşı direnç göstermesi. Yani bu ne demek? Bağışıklık sisteminde görev yapıyor demek. Bakın şu eksikliğinde görülen gece körlüğü, büyümede düzensizlik ve özellikle şu gece körlüğü, namı diğer tavuk karası dediğimiz rahatsızlık bizim için bu vitaminin kesinlikle A vitamini olduğunu gösterir. Hatırlarsanız geçen yıl on birinci sınıf konusu olarak A vitamini özellikle gece görüşünde etkili olan rodopsin pigmentinin sentezi esnasında ortamda bulunuyordu. O yüzden A vitamini eksikliğinde gece körlüğü görülüyordu. Fazla alınırsa zayıflama, halsizlik görülür diyebilirsiniz. O zaman cevabımız kesinlikle Adana şıkkıdır. Beşinci sorumuzda yukarıda verilen vitaminlerden hangileri dışarıdan pro vitamin halinde alınır? Arkadaşlar provitamin A halinde alınan, yani Provit A, Provit D şeklinde alırız. Dolayısıyla vücudumuzda ve özellikle karaciğerimizde biz bunları aktif vitamin A, vitamin D'ye dönüştürürüz. Dolayısıyla cevabımız bir ve ikidir. K ve E'yi direkt aktif vitamin olarak alabilirsiniz. Altıncı sorumuza baktığımızda Çok basit bir soru bizim için. Hangileri suda çözünen vitaminlerdir? Biz ne demiştik? A D E K yani A E D K yağda çözünür. B ve C kesinlikle suda çözünürdü. O yüzden suda çözünende baktığımızda cevabımız nedir arkadaşlar? Yalnız ikinci öncülümüz Bursa'dır. Yedinci sorumuzda vitaminler için yukarıda verilen nereden hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi unutmayacağız. Vitaminler bir organik moleküldür. Evet, bunu kabul ediyoruz. Ama vitaminler organik olmasına rağmen yapıya katılmazlar arkadaşlar. Direnç artırır mı? Evet. Özellikle bağışıklık sisteminde direnç artırıcı olarak aktif olarak görev yapar. Artı çeşitli enzimlerin yapılarına koenzim olarak katıldıklarından dolayı da düzenleyici olarak kabul ederiz. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Sekizinci sorumuzda aşağıda verilen bileşiklerden hangisi tüm hücrelerde yapısal olarak bulunmaz diyor. Bakın mesela şöyle düşünün. Canlı içinde herhangi bir organik molekül pek bulunmayan bir hücre düşünün. Ama bu hücrenin içerisinde yani hücre zarında karbonhidrat var mı? Var. Protein var mı? Var. Yağ var mı? Var. Mineral var mı? Hücre içi ozmotik basınç için var. Ne bulunmaz arkadaşlar? Vitamin bulunmayabilir. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. Dokuzuncu soruda vitaminlerin yapısının bozulmasına durumlarından hangileri neden olur? Özellikle B ve C vitamini suda çözündüğünden dolayı işte limon, greyfurt e, gibi narenciyeleri sıktığınız zaman her zaman doktorlarımız ne der? Taze taze sıkın der. Neden? Ortamdaki oksijenden ya da ortamdaki ısıdan, ışıktan kesinlikle ve kesinlikle koyduğunuz kabın metal olmasından olumsuz yönde etkilenebilir. Yapısı bozulabilir ve ne kadar yapısı bozul, e, bozulduğundan dolayı içseniz de size bir fayda göstermez. O yüzden oksijen, ışık, yüksek ısı yani sıcaklık ya da ağır metallerle temas kesinlikle vitaminlerin yapısını bozan etmenlerdir, çevresel etmenlerdir diyebiliriz. onuncu sorumuzda vitaminlerin ihtiyaç duyulduğu ve alındığı miktarları grafike edilmiş. Dikkat ederseniz pembe alınan miktar, mavi ihtiyacımız olan. A vitamini ihtiyacın fazlası alınmış. O zaman ne olacak? Depo edilecek. B vit- e, vitamini elli elli yani eşit alınmış. Depo edilmez, artı idrarda da bulunmaz. C vitamini, bakın ihtiyacımızın fazlasını almışız. Yani iki üç tane mandalina yiyeceğiniz yere bir kilo yemişsiniz. Dolayısıyla fazlası olduğu için kesinlikle fazlasının böbrek tarafından idrarla atılmasını bekleriz. D vitamini ve E, E vitamini ihtiyacımızdan azalmışız. Bunda kesinlikle ihtiyacımızdan azaldığımız için burada da ekstra depo ettiğinizi kullanabilirsiniz. Dolayısıyla bu kişinin idrarında hangisine rastlanır arkadaşlar? Kesinlikle C vitaminine rastlanır. on birinci sorumuzda eksikliğinde kalp yetmezliği, sinir sisteminde bozukluklar, anemi ve özellikle beriberi dediğimiz sinir sistemi hastalıkların görüldüğü vitamin hangisidir? Beriberiden aklımıza ne gelecek? B vitamini gelecek. En fix hastalıklardan biridir. on ikinci sorumuzda biyoloji ders kitabında bir molekül için özellikler verilmiş. Bu özellikler bu besine ait konu başlığı hangisidir deniliyor. Şimdi şöyle özelliklere baktığımızda yapıya katılmıyormuş, düzenleyiciymiş, sindirime uğramıyormuş, doğrudan kana geçiyormuş, direnç artırıyormuş, enerji verici olarak kullanılmıyor, kullanılmıyormuş, organik yapılıymış. O zaman nedir? Bize kesinlikle vitamin organiğini anlatıyor diyebiliriz. on üçüncü sorumuz. Aa, sorumuzda bakın Aysun varmış. Sağlıklı Aysun. Hocalarımıza da teşekkür ediyorum buradan adımı kullandıkları için. D vitamininin farklı durumlarda kandaki referans değerleri verilmiş. Bakın sağlıklı insanda en az kırk nanogram, kronik hastalıkta elli nanogram, kanser ve otoimmün hastalıklarda elli. Yani dikkat ederseniz hasta kişilerin D vitamini ihtiyacının gerçekten daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. O zaman sağlıklı olan Aysun hastaneye gittiğinde kandaki D vitamini değerinin otuz beş nanogram bölü mililitre olduğunu görmüştür. Yani sağlıklı bir insanın kanında bulunması gereken, en düşük bulunması gereken D vitamininden daha düşük. O zaman Aysun ile ilgili olarak hangisi doğru olabilir deniliyor. D vitamini değerini artırmak için iyi beslenme ve güneş ışığına ihtiyacı vardır. Doğru mudur? Evet. Kesinlikle kişilerin D vitaminini artırmada ilk başvuracağı yollar doğal organik yollardır. Güneş ışığına belli saatlerde vücudunu maruz bırakmaktır. Kemik gelişiminde sıkıntılar yaşar mı? Evet yaşar. Çünkü D vitamini özellikle kalsiyum ve fosfat emiliminde aktif görev yapar. Fazla D vitamini alırsa çoğunlukla idrarla dışarı atar mı? Hayır. Fazla alırsa depo eder ama daha fazla alırsa da bunlar da çeşitli toksik etkiler yapabilir. O yüzden Aysun için cevabımız bir ve ikinci öncüllerdir diyebiliriz.
Vitamin testimiz de bitti. Test dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.